Evet, Kırşehir sokaklarındayız ve değerli bir arkadaşımız yanımızda, Bitcoin uzmanı. Serdar Bey, durum ne olur? Bitcoin uçar mı, sıçar mı?
Bitcoin şu an düşüşte.
Evet.
Ama şöyle bir aya yaklaşık sonra Bitcoin tavan yapacak.
Evet. Değerli izleyenler, izleyenler.
Malınızı, mülkünüzü, tarlanızı, arsanızı, evinizi ne varsa satın.
Evet. Mes iki yüz milyar atarsak bir ay sonra ne kadar olur tahminimce?
Bitcoin dört yüz.
iki yüz milyar atarsak dört yüz milyar. Evet, vay anasını. Evet, tarih söylüyoruz. Tarih yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir. Ve Temmuz'un yirmi altısına bakacağız. Hakikaten dediği doğru mu?
Bitcoin şu an üç yüz, üç yüz bin lira, iki yüz doksan bin lira.
Evet.
yirmi altı Temmuz'da beş yüz bin lira.
Evet. Haydi bakalım. Ben de bundan sonra Bitcoin oynayacağım eğer dediği çıkarsa.